Aynı tutkuyu paylaşan iki dost, Emre ve Karayel. Emre, Karayel'in üzerine titrer.
Geldim, geldim.
Kendi elleriyle besler.
Aferin, aferin.
En iyi antrenörlerle çalıştırır. En iyi jokeylerle yarıştırır. Karayel'in kıymetini en iyi Emre bilir. Emre gibi bir yarışseverin kıymetini de en iyi hipodrom.com bilir.
At yarışı tutkusu hipodrom.com'da yaşanır. Nokta.
At yarışı burada oynanır.
Herkese Padok TV'den iyi akşamlar değerli izleyenler. 26 Temmuz Cumartesi Diyarbakır yarışlarını analiz etmek için sizlerin karşısındayım. Diyarbakır'da Cumartesi günü koşularda 6 koşulu çok çok büyük oranda yarışlar bizleri bekliyor. Yarın da öyle bir program. 6 koşulu bir program bizleri bekliyor. Yarınki koşularda dikkatimi çeken bir başka özellik Doğu'nun iki başarılı en fazla kazanma istatistiğine sahip jokeyi Ferit Yardımcı ve İsa Akyavuz'un at binmeyecek olması. Koşularla ilgili dikkatimi çeken bir diğer husus ise bence nispeten yarışların biraz daha bulmaya yakın, daha kolay, daha zayıf gözükmesi aslında bir yandan da. Bu nedenle ben şöyle farklı bir kurgu oluşturmaya çalıştım. Ekonomik şablonlarda için 3 tek önerim olacak. Diğer 3 ayağa hemen hemen hepsi ile geçeceğim. Geniş şablonlarda ise 2 tek bir alternatif bankom olacak. Yani en azından bankoların ki özellikle iki tanesinin üst üste 5. ve 4. ve 5. ayaklarda banko tuttuğum isimlerin kazanmasını bekliyorum. O isimler kazandığı takdirde diğer yerlerden kaçmaması adına ve yarışları rahat izleyip sürpriz beklememiz adına o koşullara fazla at yazabiliriz. Dedikten sonra ben ekrana ilk koşuyu getireceğim. Bir saniye. Bir yandan da kontrol edeyim. Evet. Handikap 13, 4 ve yukarı yaş Arapların 2000 metre kum pistteki yarışı. Toplamda 11 isim start alacak. Bir Gülallar, 2 Adakale ile Halil Yaprak Ekürüsü'nün formasını sahada temsil edecekler. Handikap 13 yarış en son Elazığ'da böyle bir handikap 13 yarış koşulmuştu ilk ayakta.
Ki sürprize sayılabilecek favori olmayan %9 AGF ile Dancing Grace gelmişti. Handikap 13 yarışlarda genelde de aslında AGF'ler gelmiyor. Ben o gün Speedy Bullet'ı yalnız başına önermiştim ama Speedy Bullet'ı önde adeta parçaladılar. Hiç yalnız bırakmadılar. Şimdi bu handikap 13 yarışta yani sütten ağzım yandı, yoğurdu üfleyerek yiyeceğim diyebilirim bu koşu özelinde. Şu an bir yandan da arka planda bir problem var. Onu da düzeltelim. Evet, şimdi düzeldi. Burada hepsine kadar getirirken aslında at ayırt etmek isteyenler için <clears throat> 6 ismi biraz daha ön plana çıkaracağım. Çünkü buradaki isimlerin hangisinin ne zaman ne koşacağı belli olmayan isimler. Zaten totolara baktığımızda Adakale son 4 yarışı 0-0-0-9, Kral Ahmet 0-0-6-0-0, yani böyle ilk 10'a bile girmeyen isimlerin çoğunun bir arada olduğu bir yarış bizleri bekliyor. Gülallar nispeten uygun grupta her ne kadar son iki yarışı kötü olsa da ön tarafa yakın gidip bu yarışta favori, bu yarışta kazanabilir. 11 numaralı Kral Hakan benim takibimde olan bir isim. Yarın bunu ikinci sıradan önereceğim bu ismi. Belki Jockey'nin inisiyatifiyle ön tarafa düşüp gidebilir. 10 numaralı Canımın Özü dişi bir isim olmasına rağmen son yarışındaki üçüncülüğü oldukça etkiliydi. 9 numaralı Avcıyer en azından toto bakımından bu gruptaki en iyi at, nispeten tırnak içinde en istikrarlı at. 7 numaralı Kır Detay beklenti içinde onluyor. En azından böyle bir grupta gelebilir. 3 numaralı Kral Ahmet çok iyi işlerle hazırlanmış. Yani Kral Ahmet en azından bu gruptaki en iyi galoba sahip isim diyebilirim. 1, 11, 10, 9, 7 ve 3 bence her kuponda olsun. Ama dediğim gibi totalde ekonomik oyunlarda 3 banko önereceğim için buraya ekürüler dahil hepsi işaretlerseniz, hatta ekürüler gelince de 2 misli kazanmış sayılırsınız. İkinci koşu handikap 14. 3 ve yukarı yaşlı İngilizlerin 1700 metre kum pistteki yarışı. Burada aslında 3 numaralı Approve All'u banko önermeyi çok isterdim. Alternatif bank olarak önerebileceğim. Neden öneremiyorum? İki sebebi var. Bu mesafede henüz Kayda değer bir yarışı yok. Bir defa 1700 metrede Urfa'da koşmuş ve 6. olmuş. Ama belki o yarışta 6. olurken de hayatının en iyi durumda değildi zaten. O 6.'lığı mesafeden dolayı değil, formsuzluğundan dolayı da olmuş olabilir. Bir diğer argüman ise Diyarbakır pistinde bir defa koştu. Onda da 5. kaldı. Yani bu iki sebebi alt alta koyduğumuzda bence şu anda bu gruba göre, yani bu yarış Elazığ'da koşulsaydı, mesafe 1700 de olsaydı ben Approval'ın şu form durumuyla bu rakiplerini alt edebileceğini düşünüyordum ama Diyarbakır olduğu için sadece alternatif bank olarak önerebiliyorum. Bir çizgi çekelim. Bu pisti çok iyi koşan, hatta geçen sene bu pistte üst üste 1700'de ve 2000'de yanlış hatırlamıyorsam hem kısa hem orta hem uzun mesafede yarış kazanan 4 numaralı Lion Hector. Bu pisti seviyor. Son iki üçüncülüğü de bence bu grup için yeterli. Lion Hector'ı da hemen arkasında geniş kuponlar yazalım. Daha sonra 8 numaralı Grand Meteor son üçüncülüğü fena değil. Real Effect'ten önce yazdım bu ismi çünkü Real Effect'e göre 5 kilo avantajı var ve Real Effect'e göre Diyarbakır pistinde başarılı yarışlar yapmış olma geçmişi, künyesi var. Onu söyleyebilirim. Daha sonra da 2 numaralı Real Effect diyeceğim. Evet, oldukça formda bir isim ama hem sık koşuldu bu ay hem de 62 kilo koşacak yarın. Diyarbakır pistinde ilk defa denenecek. Çok emin olamıyorum. Bu apranti yarışında onu 4. sıradan önermek istedim. 3 çizgi 4 8 2. Gelelim 3. koşuya. Yani şarttaki dişilerin 4 yaşlı Arap mücadele, 4 yaşlı Arapların mücadelesi 1700 metre kum pistteki yarış. Burada da 4 numaralı Yaren Hanım'la 7 numaralı Mahmut'un kızı Eküri olarak start alacaklar. Favoriniz kim diye sorsam ben size hangi ismi hangi gerekçeyle bana açıklarsınız çok emin değilim. Neye göre? Çünkü Gerçek Mavi Urfa'da iyi yarışlar koşabildi. Hatta Urfa'da ilk yarışını, burada Urfa'da bir yarış gördü, sonra yarış kazandı. Elazığ'da koştuğu iki yarışta kötü koştu. Şimdi Diyarbakır'da koşuyor. Ne koşacağını bilmiyoruz. Narlık Güzeli Diyarbakır pistindeki yarışları son iki yarışta kötü. Henekız Diyarbakır'da işte fena koşmadı. Son yarışı Elazığ'da boşluk üçüncüsü oldu.
Yarın abla aslında bu grupta ki yarın muhtemelen AGF çıkacak bu isim. Kabul. Yarın abla bu grupta biraz daha sırıtıyor olabilir. Ama Yarın ablanın iyi koşması için de yarışın biraz süratli geçmesi geçiyor. Süratli geçmesi gerekiyor. Ben çok sürat göremiyorum. Abay Hanım bakalım bu pistte nasıl bir performans gösteriyor. Bir yarış gördü, onu görmezden geliyorum. Çok geri bitirdi. Kuruçay tamamen soru işareti. Mahmut'un kızı yarın nihayet gidişat bakımından kendini öne atarsa önde bomboş kalabilir. Ve Prenses Bean dönem dönem sprint atan, bazen ise yarışın liderliğini alan bir isim. Yarın Mahmut'un kızı ya da Prenses Bean'den hangisi önce öne hamle yaparsa, yani 7 ve 8'den hangisi ön tarafa daha erken hamle yaparsa bence tempo bakımından avantajı eline geçirecek ve kazanmaya yakın isim olacaktır. 8-7 ben ikisini ayrımsız öneriyorum ama ben bu koşuda hepsi diyeceğim. 8-7 ben de ön planda zaten Mahmut'un kızını yazdığım zaman Yaren ablayı da yazmış oluyoruz. Ama dediğim gibi şartlı iki mücadele, oldukça istikrarsız ve formsuz isimler bir arada. Bundan sonraki iki ayakta benim iki tane net bankom var. Bence bu koşuyu da kapatarak geçersek daha iyi olur. Evet, dördüncü koşu şartlı 5 3 yaşlı İngilizlerin 1200 metre kum pistteki yarışı. Burada toplamda 7 isim start alacak. Bir isim oldukça ön plana çıkıyor. Bu da şüphesiz ki Bella Fina. 3 numaralı Bella Fina. Bella Fina son yarışında şartlı 5 bir yarıştı ki o gün de ben onu çok tutuyordum. Erkek rakiplerle birlikte koştu. Beyazıt'ına geçti. Geçildi ki Beyazıt'tan da hem o yarıştan önce hem de o yarıştan sonra oldukça iyi performanslar gösteriyor. Farklı bir yere evrilmeye başladı. Geçildiği isim Beyazıt'tan son 4 yarışı handikap 15, şartlı 4, şartlı 5 ve son olarak kısa vade 7 yarış kazanmış bir isme teslim oldu. Yarış içerisinde diğer bütün isimlere temposunu kabul ettiren Bellafine sonlarda teslim olmuştu. Yarın özelinde ise ön tarafta onu rahatsız edecek bir isim göremiyorum. Speeding Bullet eğer ön tarafta seri bir isim yoksa ön tarafa hamle yapabilen bir safkan. Ama ben Bellafina'nın 3 start çekmiş Bellafina'nın çok net bir şekilde yarışa ağırlığını koyup bir beyaz bayrak aynı yarışı yaptıracağını düşünüyorum.
Tek ama tek soru işareti olan konu şu bende. Bellafine Diyarbakır pistinde sadece bir defa mücadele etti. Onda da ikinci kaldı. Acaba işte bendeki soru işareti bu ikinciliği, o henüz hayatının üçüncü yarışıydı. Hayatının üçüncü yarışı olmasından kaynaklı bir üçüncülük müydü? Yoksa Diyarbakır pistine karşı olumsuz bir reaksiyon göstermiş miydi? Tabii onu yarın göreceğiz ama ben bu grubun uygunluğunu, Bellafine'nin artık yeterince tecrübe kazandığını, sadece Elazığ'da değil İstanbul'da, Adana'da da yarış koştuğunu, başarılı yarışlar koştuğunu göz önünde bulundurarak açıkçası Bellafine'ye yarın banko olarak siz değerli yarışseverlere önermek istiyorum. Geldik 5. koşuya. Şartlı 4, 2 yaşlı İngilizlerin 1200 metre kum pistteki yarışı, toplamda 6 isim start alacak. Burada da dikkatimi çeken bir isim var. O da bir start çeken 3 numaralı Kızım Rabia. Kızım Rabia'nın son 3 yarışı bence oldukça başarılı. 2 tanesi Şanlıurfa'da, bir tanesi Elazığ'da. Ondan önce de aslında Diyarbakır'da da kötü olmayan bir yarış koşmuştu. Orada da erkek rakipler yanında 3. olmuştu. Her ne kadar o yarışında, Diyarbakır yarışında Black Divine'e geçilse de yarın koşacağı yarış gidişatı ve bulmuş olduğu grup bence oldukça uygun. Yarın Kızım Rabia ilk start avantajıyla kendisini net ön tarafa atacaktır Necmi Altın'la ve bize bir beyaz bayrak aynı yarışı izletecektir. Bir numaralı Black Divine genellikle sprint atabilen bir safkan. Green Runner net ön tarafa gelen bir isim değil. Yarın eğer başka bir plan dahilinde koşmayacaksa bu isim de 4-5 gidiyor. Süper Eloş net ön tarafa çıkmayacaktır. Ki ben hazırlıklarını çok beğenmedim Süper Eloş'un. Yeşil Radar keza sprinter bir safkan. Kızım Rabia açıkçası Necmi Altın'la bir start çekmiş. Baba Europa kısrak babası Torok. Çok da güçlü bir orijin. Ben artık Kızım Rabia'nın bu uygun grupta bu rakiplerini geçmesini bekliyorum. Hatta Kızım Rabia'nın son yarışında şartlı 4 koştuğunu ve geçildiği rakibinin de Secret Royal olduğunu altını çizmek isterim. Ve o yarışında Secret Royal'a geçilirken Great Hopes gibi bir rakibini de geçtiğinin özellikle belirtmek isterim.
Evet, ilk 5 koşu, 5 koşunun 2 tanesinde aslında hepsi diyerek, 3 tanesinde ise banko ve alternatif banko önererek ilerlemiştik. Geldik son koşuya. Son koşuda da aslında yerimiz oldukça fazla var. Burada ben baktığımda 3 isim elediğimi görüyorum. O 3 isim dışındaki tüm isimlere bence şans vermek gerekiyor. Mesafe 1700, ilk defa Diyarbakır pistini deneyimleyecek isimler var. İlk defa yarış hayatına çıkacak olan isimler var. Yarış eğer 1700 metre değil de kısa mesafe 1200-1300 olsaydı ben mesela 12 numaralı Flatford'dan başlardım. Flatford'dan başlardım. İdman pistindeki işleri, görüntüsü, orijini oldukça dikkatimi çekti Flatford. Yarın kazanamasa bile bence önümüzdeki yarışlar için bir ışık yakacaktır ve bu ismi takip etmekte fayda var. Son tahlilde az önce de belirttiğim üzere ben son ayakta fazla isme yer verdim ve yerimiz de var. 4 numaralı Şeklo'dan başlayacağım. Dukan temsilcisi. Son ikinciliği oldukça başarılıydı. Zaten orta mesafeleri seven bir isim. Diyarbakır pistindeki ikinci yarış olacak. Bakalım nasıl bir reaksiyon gösterecek merak ediyorum. 5 numaralı War of the Roses ekürüsüyle birlikte ve Diyarbakır pistini sevdiğinin de altını çizmek isterim. Bir Authorized yavrusu temsilcisi. Authorized temsilcileri orta ve uzun mesafeyi daha iyi koşabilen safkanlar. Ekürüsüyle birlikte mutlaka değerlendirmeli. 2 numaralı One Last Chance. Bu ismi ben adı gibi bir kez daha, bir kez, bir kez, bir kez daha şans vermek istiyorum. Uygun grupta yani yarın da bu grupta bir şeyler yapamazsa ben çok uzun süre bu isimden vazgeçeceğim. Bir numaralı Black Heaven, bir Every Island temsilcisi. Diyarbakır pistinde daha önce tecrübe edinen, beşinciliği ve dördüncülüğü olan bir isim. Totosuna baktığımızda bu grubun en istikrarlısı ve en çok tabelaya giren ismi diyebiliriz. Mahmut Ünlü yarın şans arayacak. Az önce bahsettiğim ilk defa start alacak mesafeden, kondisyondan daha doğrusu kondisyondan etkilenmezse 13 numaralı Flatford benim merak ettiğim bir isim, mutlaka yazmalı. Yarış gören 11 numaralı World var. Necmi Altın'da start alacak. World var. The Most 13 numaralı. İlk defa koşacak ama nasıl koşacağını çok merak ediyorum. 3 numaralı Minimo Cat ve 8 numaralı All Time High. Sami Kaplan da kendi hazırladığı isimlerle bomba yapmayı çok sever. 3 numaralı Minimo Cat'ten sonra 8 numaralı All Time High'ı da kuponlarımıza eklemekte fayda var. Evet, ben Diyarbakır yarışlarında yaptığım ritüeli, alışkanlığı tekrarlamak isterim. 6 koşu bittikten sonra, çünkü bazen böyle şikayetler alıyorum. Haklısınız. Atlıyorum. Yayının Heyecanından olsa gerek bazı isimlerin numaralarını söylemeyi unutuyorum. Ben şimdi 6 koşuyu tekrar numarasal bazda sizlere iletmek isterim. Birinci koşu 1, 11, 10, 9, 7, 3. Geniş kuponlarda hepsi. Aslında hepsi demek istiyorum ben. Hepsi ama illa buradan at ayıracaksınız. Az at yazacaksınız. 1, 11, 10, 9, 7, 3. İkinci koşu 3 alternatif bankom. Geniş kuponlarda 4, 8, 2. 3 alternatif bankom. Geniş kuponlarda 4, 8, 2. Üçüncü koşu 8, 7 ön planda. Prenses Bin ve Mahmut'un kızı ön planda ama ayrımsız hepsi diyorum. Dördüncü koşu 3 Bellafina Bankom beyaz bayrak aynı yapmasını bekliyorum. Beşinci koşu 3 Kızım Rabia Bankom bir başka beyaz bayrak aynı yapmasını beklediğim isim. Altıncı koşu buraya da oldukça fazla at yazmıştık. 4, 5, 2, 1, 12, 11, 13, 3 ve 8. 4, 5, 2, 1, 12, 11, 13, 3 ve 8. Evet değerli yarışseverler, yarın cumartesi 3 koşulu, daha doğrusu 3 ayrı ilde hipodromda yarışlar bizleri bekliyor. Ben Diyarbakır koşularında sizlere yardımcı olmaya çalıştım ama diğer hipodromlardaki yorumlar için de birazdan Padok TV ekranlarında diğer yayınlar sizleri bekliyor olacak. Kusura bakmayın, son bir hafta 10 gündür biraz moralimiz de bozuk olduğu için belki yayınlarda çok fazla modum yükselemedi henüz. Eğer sürçülisan ettiysem ya da bir yanlış bir şey yansıttıysam da özür dilerim. Kendinize aslında ben yayınlarımı hep şöyle bitirirdim. Ertesi gün için şunları söylerdim. Aslında ne kadar da bir yandan haklı olduğumu maalesef görmüş oldum. Yarın cumartesi her şeyden ama her şeyden önce sağlık temenni ediyorum. Bütün yayınlarımda söylediğim gibi. Daha sonra huzur, mutluluk, en sonunda da şans diliyorum. Kendinize bakın. Hoşça kalın.
Aynı tutkuyu paylaşan iki dost, Emre ve Karayel. Emre, Karayel'in üzerine titrer.
Geldim, geldim.
Kendi elleriyle besler.
Aferin, aferin.
En iyi antrenörlerle çalıştırır. En iyi jokeylerle yarıştırır. Karayel'in kıymetini en iyi Emre bilir. Emre gibi bir yarışseverin kıymetini de en iyi hipodrom.com bilir.
At yarışı tutkusu hipodrom.com'da yaşanır. Nokta.
At yarışı burada oynanır.